Uzun yıllar önce birbirini çok seven kral ve kraliçe varmış. Pek çok şeye sahip oldukları için iyi bir hayat sürüyorlarmış. Ama çocukları yokmuş. Çift sadece bu nedenden dolayı mutsuzmuş. Fakat bir gün bir şeyler değişmeye başlamış. Gelişmeler bir bakıma iyi ama bir bakıma da endişe vericiymiş. Bir gün öğleden sonra bir kurbağa nehirde yıkanan kraliçeye yaklaşmış. Kurbağa ona üzülmemesini, bir yıl içinde dileklerinin gerçekleşeceğini söylemiş. Bir süre sonra da kraliçe güzel bir kız çocuğu dünyaya getirmiş.
Kale kapılarını açın. <clears throat> Hemen şu çalıları kesin. Yoksa size ne yapacağımı biliyorum.